Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba, ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? F bir yirmi iki'deyiz. Evet. Dedim F bir yirmi iki'de Ferrari kariyeri yapacağım. Ferrari ile yol alacağız dostlarım. Beğenini yorumunu eksik etme diyorum. Beğeni benim için önemli. Daha fazla oyun canavarına ulaşmam lazım. Abone değilsen abone olmayı unutma diyorum. Ve dostlarım şöyle yani direkt hazır bir şekilde Leclerc ile bir sezon yapabilirdik. Ancak ben bir oyuncu kariyeri açtım ve oyuncu kariyerin ikinci sezonunda da farklı bir takımla devam ederiz. İlk sezon Ferrari ile Gabi Noctis ile devam edeceğiz. Haydi bakalım diyorum. Normal iki bin yirmi iki takvimiyle devam diyelim. on yedi dakikalık bir mevzumuz var. Hadi abi başlayalım. Evet.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi abi, çok iyi. Çok iyi, iyi. İşte bu. Şu an iyi başladık yani. Q birde çok çok iyi. Bottas, Valtteri Bottas. George Russell. Aa, Hamilton izleyelim. Hamilton geliyor. Bakalım ne yapacak. Evet. Bakalım Hamilton Hamilton'dan ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? bir otuz iki geldi. Wow. Vay vay vay. Şu an ben çok güzel tur attım. Ama bu değişir. Bu değişir, bu değişir. Ee, şöyle bir şey daha yapalım. Ee, evet, evet, evet. Hayır, hayır. Kaç dakika var? on dakika var. Bir tur daha atar mıyım? Dur bakalım. Atarız abicim. Sıralama turları çok heyecanlı. Haydi bakalım.
Kötü döndüm abi ya. Çok kötü döndük ya.
We've only got two laps of fuel left.
Kötü döndüm, kötü döndüm. Tam bir adaptasyon ya. Fokuslanmak lazım abiciğim. Şuraya bak. Şu an iyiyim, iyiyim ama bir tur daha, bir tur daha. Yani sağlama alayım abi. Q ikiye kalmak için kendimizi sağlama alalım. Ne olacağı belli değil. Kaç dakika var ki? Aklım bir yere gitti ya. Duramadım. Tah. üç dakika var. Ya bence değişmeyecek gibi. Abi çok güzel ya. Yani direkt Q ikiye kalmak keyifli oldu. Evet. Tadından yenmez. En hızlımız tabii ki Leclerc oldu ama şu an altıncı sırada olup çok güzel. Çok güzel bir sonuç bence. Ee, kimler Q ikiye geçemedi? Zhou geçemedi. Vettel, Stroll, Albon, Latifi. Tamam. O zaman Q ikiye başlıyoruz. Beklediğimden iyi bir tur attım ya. Q ikideyiz. Hadi bakalım. Evet.
Small. Yine her zamanki gibi başlayalım. Q ikide bakalım neler yapacağız. Ya burada çok kötü ya. Burada kötü. Devam, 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 devam. Ocon'dan geldi tabii. O değişir. Hamilton'dan bir otuz iki geldi. Bakayım derken ben gittim. Alışacağız abi. Daha iyi olacak. Haydi. Güzel. Güzel bir tur daha. Bu tur kaçtı? Hemen şöyle yapalım. Hata yapmama rağmen yine iyi. Yine, yine her zamanki gibi iyi. Ama hata yaptık. Bayağı hata yaptım ya. Bu arada trafik de, yani pist üzerindeki trafik de fena. Evet. Son bir mevzu daha yapabilirim. Oo. Sınırdayım. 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 Q üçe kalmak biraz daha zorlaşacak gibi, sınırdayım. Abi sınırdayım. O zaman ne diyorum? Çık abi. Çık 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 çık. Sınırdayız dostlar. Evet.
Güzel bir tur. Finish'im. Güzel bir tur. Haydi. Dediğim gibi sıralama turları ve yarış şeklinde iki video gelecek. Her yarış böyle olacak. Hadi. Yapabiliriz abi.
Okay, just two laps of fuel remaining now.
Şu an Q üçe kalmam çok zor gibi. Belli yani. Çok zor gibi ama olmayacak bir şey de değil. Olmayacak bir şey de değil. Hadi bakalım. Yapma be. Yapma yapma. Devam devam. Bir mucize. Q üçe kalabiliriz. Hadi. Hadi. Yes be. Yes. Güzel. Güzel, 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 güzel. İşte bu. Bırakmayacaksın abiciğim. Bırakmayacaksın. Yes. Sıralama turlarında bu sezon, bu sezon çok güzel, böyle sevineceğim. Yani abi çok iyi. Tamam eyvallah. iki dakika daha var. Riski atabilir miyim? bir otuz bir sekiz yüz seksen bir yaptık. Riski atabilir miyiz? Ee, bilmiyorum. Biraz hızlandıralım. Artık bu saatten sonra Q üçteyim ya. Yani o kadar da şey olmaz.
Çok iyi. Çok iyi. Yani ilk yarışta güzel bir performans. Q birden Q ikiye ve Q üçteyiz dostlar. Bakalım yarışa kaçıncı sırada başlayacağız. Artık sıranızı kesinlikle belirleme vakti geldi. Q üçteyiz. Haydi bakalım. Çok iyi. Verstappen aldı bunu da. En hızlısı. Q ikinin en hızlısı bir otuz bir. Oo, Leclerc beşinci, ben yedinci. Gayet, gayet iyi. Leclerc'e yakın kullanmışım. Bir de hata yaptığım halde. Zorluk derecesi yetmiş. Yani dediğim gibi d-, gamepad'le oynuyorum. Ben onu yüz onda yüzde yaparım ama o sırada yine oynarız. Hiç sıkıntı değil. Ama aşağı sıralardan yukarı çıkmak çok çok zorlar bizi. O yüzden yetmiş yaptım. Şuraya bak ya. Süper. Q üçteyiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ve artık sıramızı belirleme vakti geldi. Bu arada Q ikiden kimler elendi hiç onlara bakmadık ancak Q birde kimler kalmış onlara bakalım. Valtteri Bottas var. George Russell, Hamilton var. Ee, ben varım, Leclerc, Alonso, Alpine'den Alonso var. Ee, Red Bull'dan Perez, AlphaTauri'den Gasly kalmış. McLaren'den Norris var. Ee, okey. Abi hemen ben çıkayım. Çıkayım abi. Güzel bir tur bizi bekler. Hadi alalım artık sıramızı ve sonrasında yarış. Tabii ki sonraki video. Hızlı Norris, hızlı.
Sıralama turları çok heyecanlı dostlar. bir otuz geldi Russell'dan. Yes. Değişir ama bu sıra değişir. Bir, da, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bırakma, bırakma, bırakma.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Hadi Norris. Bu tur kaçtı, kaçtı, kaçtı bu tur. Bu tur kaçtı. Hadi bakalım ya. Q üçün, Q, Q üçün heyecanı çok başka. Evet. Yeni bir lastik al. Kaç dakika? beş dakika var. Leclerc bir otuz yapmış. Wow. Verstappen hemen arkasında. Russell var. Ben varım. Wow. O zaman hiç bir trafiğe bakayım bir dakika. Trafik ne halde? Kimse yokken çık abi. Kimse yokken çık. Çık. Güzel bir tur. Hadi bakalım.
Hadi hadi. Hadi Perez. Sektör iki, yani ikinci sektörde çok hata yaptım. Çok. Bir tur daha. Hadi hızlı Perez.
Charles is sitting in pole, pole position.
Charles Leclerc pole'u mu aldı? Alsın abicim ya. Pole Leclerc'in. Dur bakalım ben, ben ne yapacağım? Ben bir şey yapamayacağım. Dönmüyor, dönmüyor.
And that's just thirty seconds left in the session.
Ben hiçbir şey yapamadım. Umarım yerim gitmez. Ne diyeyim yani. Yani dördüncü olmak çok sağlam bir mevzu oldu derken beşinciyim abi. Evet. Altıncıyım. Düşüyorum abi. Gitgide düşüyorum. Çünkü kötü tur attım. Yani belki iyi tur atsam şey yapabilirdim yani. Ya dörtte kalırdım ya da bir üç, üç, üçüncülüğü zorlayabilirdik ama yemedi. Dur hemen bir net olarak bakalım. Sıralama turları heyecanı tadından yenmez. Keyifli bir sıralama turu oldu. Evet. Şuraya bak.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves once again of our top three: Leclerc, Verstappen and Sergio Perez.
Altıncıyım abi. Leclerc pole aldı. Hemen arkasına Red Bull, Verstappen.
With qualifying complete, all that remains now is the main event.
O Red Bull'lar arkada iki üç.
We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then.
Mercedes'ler var. Russell Hamilton. Hemen arkasında ben varım. Vay, zor bir yarış bizi bekliyor. Evet, ilk on belirlendi dostlarım. Keyifliydi. Vay vay vay. Harbiden vay vay vay. Evet dostlarım, ilk on belirlendi ve burada da videoyu kesiyorum. Gelecek videoda Bahreyn yarışında olacağız. Sıralama bu. Elimizden geleni yaptık. Bakalım yarışta neler yapacağız. Dikkat et kendine, beğenini, yorumunu eksik etme diyorum. Haydi görüşürüz. Haydi bakalım. Ben de yarışa geçeceğim.